Ağası olan arkadaşlarıyla birlikte Demokrat Parti'yi kurdu ve ilk seçimde iktidarı devraldı. İktidarı devralır almaz ise ilk iş olarak toprak reformunu yürürlükten kaldıran Menderes tartışmalı birçok ilke imza attı. İşte Türkiye'nin ilk askeri darbesine zemin hazırlayan ve Adnan Menderes'i dar ağacına götüren nedenlerden bazıları. yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz ellide yalnızca millete mal olmuş inkılapları saklı tutacağız diyerek ilticaya yeşil ışık yaktı. yirmi beş Eylül bin dokuz yüz ellide General Tahsin Yazıcı komutasındaki dört bin beş yüz kişilik taburu Türkiye Büyük Millet Meclisi kararı olmaksızın tüm masraflar bize ait olmak üzere Kore'ye gönderdi. on iki Aralık bin dokuz yüz ellide Cumhuriyet Halk Partisi merkez binasına el koyarak hazineye mal etti. on iki Mart bin dokuz yüz elli birde Demokrat Parti Konya İl Kongresi'nde fes, çarşaf ve Arap harflerinin geri getirilmesi istendi. yirmi beş Mart bin dokuz yüz elli birde Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri solcu öğretmenlerin tasfiyesinin sürdüğünü